Evet dostlar, hayırlı cumalar herkese. Bugün yine ormanlardayız. Bugün altı Kasım iki bin yirmi Cuma. Cuma namazını kıldık. Dün yorulmuşum. Orman çok güzel spor oluyor ama yoruyor. Ve bugün başka bir noktadayız. Bu sefer esas kanlıcayı arıyoruz. Ve yine bir kanlıca daha bulduk. Esas bu sefer bizim yöreye ait, yani esas bildiğimiz kanlıca. Nerede kanlıca? Evet arkadaşlar, kanlıcayı görüyorsunuz. Kanlıcayı görüyorsunuz. Evet. Şimdi hep beraber kanlıcayı çıkaracağız. Bazı arkadaşlar diyor dibinden kes, ama ben köküyle alıyorum. Abi tertemiz. Tertemiz bir kanlıca. Evet. Şu anda kanlıcayı yakından görüyorsunuz. Evet, size gösteriyorum kanlıcayı arkadaşlar. Nasılmış kanlıca? Kan gibi. Evet. Kanlıcayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne dedik? Turuncu. Arkası turuncu. Sapı turuncu. Bakın sapına. Hafiften benek benek. İç petek kısmı turuncu. İşte esas kanlıca bu arkadaşlar. Evet. Bugünün en güzel kanlıcası. İkinci kanlıcamız bu. Bundan önce bir tane daha buldum. Daha büyük. Ama tertemiz olarak bu. Günlerden altı Kasım iki bin yirmi Cuma. Evet, biz dolaşmaya devam ediyoruz. Rastgele. Evet, bunu da kovamıza koyuyoruz. Öbür kanlıcamız nerede? İncitmeden. Evet. Öbür kanlıcamız da burada. Gördüğünüz gibi. Sapasağlam duruyor. Abi esas kanlıca bu işte. Bu çam yapraklarının altında gizleniyor. Çok dikkatli bakmak gerekiyor. Şimdi ben bulduğum noktayı biraz daha araştıracağım. Evet. Demeye kalmadı. Demeye kalmadı. Hemen arka tarafında. Bakın arkadaşlar. Böyle. Abi bunu açmadan bulamıyorsunuz. Bakın. Bir tanesi gitmiş ama bir tanesi bir tanesi iş görür. Evet. Böyle bir şey işte bu kanlıca. Yani öyle kolunu sallaya sallaya gezersen kanlıca falan bulamazsın. Nadir denk gelirse. Evet, bir tane daha kanlıcamız oldu. Bunu da atıyoruz kovamıza.
Evet. Bakıyoruz. <coughs> Aramaya devam dedik ve yine bir tane daha ufak bir kanlıca çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz. <coughs> Yani hiç alakasız yerden çıkıyor. Bakın. Gördünüz mü? Küçük ama eh yavrum eh. İşte tam kızartmalık bu var ya, öf. Harika harika. Bakar mısınız şuna? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuna. İşte abi kanlıca bu. Kanlıca. Demek ki burada var abi. Biraz da araştırmak lazım. Benim işim var. Siz beklemede kalın. Evet arkadaşlar, işte bu. Olay bu. Aradığım kanlıca bu. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Eh maşallah maşallah. Hey maşallah maşallah. Evet. Zaten kökünden kendisi çıkmış. Hemen geldi elime. Gördünüz mü arkadaşlar? İç kısmı, petek kısmı, sap kısmı. Hepsi turuncu. İşte bunlar çamların altında olan esas kanlıca. Mis gibi de kokar bu. Harika. Evet. Ne yapıyoruz? Kovamıza koyuyoruz ve etrafına tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Evet. İncitmeden koyduk. Evet. Dolaşıyoruz. Şurada bir şey gördüm. Bakın arkadaşlar, bir şey belli oluyor mu? Öyle mi? Bak bunu nasıl kullanacağız? Gördünüz mü? Hey hey yavrum hey. Yani yolun ortasında. Buradan kimse de geçmemiş muhtemelen. Ha, gelse de ben son anda fark ettim kanlıcayı. Evet. Evet arkadaşlar. Diyorum ya, bu mantar işi nasip kısmet işi diye. Evet. Kanlıca'nın bir ocağını bulduk. Görebildiğim kadar bir altı yedi tane var herhalde. Şimdi yanaşıyoruz abi. Yanaşıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Tertemiz. İki tane yan yana. Hemen şurada bir tane daha var. Aç gözlük yapmayalım. Teker teker gidelim. Bu sefer bıçakla alacağım. Sizin için.
Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Hey yavrum hey. Hemen bir kuzu da burada. İncitmeden. Daha yeni çıkıyor arkadaşlar kanlıca. Ama tam benim istediğim gibi. Tam benim istediğim gibi. Evet. Bunu da aldık. Evet. Şöyle. Kuzuları şöyle dizelim. Bakalım buradan ne kadar çıkacak. Evet. Oo, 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 oo. Esas madenler buradaymış. Hay bismillah bakalım. Abi dağıtmadan. Kuzuları dağıtmadan. Siz Kastamonu'da mantar bulacağız diye uğraşın. Abanalı İstanbul'da kanlıcaları buldu. Köye gitmesine bile gerek kalmadı arkadaşlar. Evet. Kesiyorum abi. Evet. Şu yavruyu ellemeyeceğim. Evet, o yavruyu bırakalım. Bir dahakine geldiğimde büyümüş olur. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısınız? Eh yavrum eh. Evet. Bunları da koyduk. Şöyle. Bakalım hemen etrafını etrafını arıyoruz. Oo, üzerine basmışım. Üzerine basmışım arkadaşlar. Ha işte böyle bir şey bu. Evet, az şöyle yürüyorum. Evet. İleride bir tane daha gördüm. Oy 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 oy. Ve yanında bakıyorum. Evet, bir tane de küçük olan var. Abi süper ya. Şu görüntüye bakar mısın? Mantarın babası. Ah, bir tane daha çıktı. Ben size diyorum. Böyle aralamak gerekiyor. Bunlar bir ocak oluyor arkadaşlar. Şimdi evet. Of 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 of. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Evet. Şunu da alalım. Dibinden. Bunun sapı nereye gitmiş böyle? Evet. Abi. Şu renge bakar mısın? Şu renge. Öbürkü nerede? Bu biraz daha büyük. Bunu da alalım. Evet. Bakalım başka var mı? Bakıyoruz etrafa. Şimdi bunları da alalım. Öbürkülerin yanına götürelim. Nerede?
Dedim ben size. Şimdi bakın devamına bakacağız. Evet. Çalının içerisinde sanki bakın. Oy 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 oy. Of of of. Abi. Ey yavrum, ocak buldum, ocak. Ah, şimdi şu güzelliğe bakar mısın ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim gördüğümü görüyor musunuz? Oy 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 oy. Daha şu anda bu görebildiğim. Daha çalıların altına tam giremedim. Bakacağız. <laughs> Evet arkadaşlar. Yattık yere. Mantarları toplayacağız. Ocak buldum. Harika. Bakın buradan kaç tane çıkacak. Bir. İki. Üç. Keselim. Ondan sonra ben size çıkaracağım. Üç. Dört. Beş. Hepsi var ya, cam cam. Bu daha büyük. Altı. Bakıyorum. Yedi. Ve küçük sekiz. İki tane daha ufak var. Onlar burada kalsınlar. Onlar büyüyecekler. Sonra geleceğiz, geleceğiz onları toplayacağız. Bakıyorum altına. Başka var mı diye. Evet arkadaşlar. Buradan bu çıktı şu bölgeden. İki tane küçük minik kanlıcayı bıraktım. Üzerine örteceğim. Bir de aynı yerden bunlar çıktı. Hay maşallah. Hay maşallah. Daha da bakacağım ben şimdi buraya. Şunu bir toparlayayım. Evet.
Abi bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Hemen öbürdeki öbürkü mantarları da alalım. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Kimisine görmeden üzerine bastık. Hey yavrum şuraya bak yavrum. Oh, şimdi ben eve gidince bunları direkt kızartacağım. Harika. Arkadaşlar gerçekten dönüp eve gidecektim. Son dakika kısmetim açıldı. Şimdik şu ocağı görüyor musunuz? Şu ocağı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu ocağı. Bakın bakın bakın. Oo, devamı da varmış bunun. Şu, şu ocağı görüyor musunuz abi? İşte mantar ocağı bu. Var ya, böyle bir kısmet olabilir. Abi şuraya bakar mısın? Sıra sıra. Yani biraz çok seviniyorum ama bunu mantarın dilinden anlayanlar beni çok iyi anlayacak. Şu ileriye doğru gidiyor. Daha da gidiyor. Bir kilo mantar var ha burada. Bir kilo mantar var burada ya. Ey yavrum ey. Hadi başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan başlayalım. Nereden başlayacağım şaşırdım ya. Bir kilo. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Çekim mi yapayım? Mantar mı toplayayım? Bir daha da böyle mantar denk gelmez. Diyoruz ki biz mantarlar yeni oluyor. Evet, bugün altı Kasım arkadaşlar. altı Kasım iki bin yirmi. Şöyle. Hadi ya. Hadi ya, mantarı olsun. Dalı alayım derken. Şuraya bak. Çekim biraz kötü olabilir çünkü dar alanda dar alanda mantar toplamaya çalışıyorum. Küçüğü kalsın. Evet.
Harika. Onu da aldık. Şimdi şuraya giriyoruz. Evet. Bunu da bunu da harika. Bunları alalım abi incitmeden. Ve daha da ileride var, görüyorsunuz. Onu öbür taraftan ulaşayım. Buradan mı ulaşalım bilmiyorum ki. Evet. Şurada. Madem hepsini buradan aldık. Bunları da alalım buradan. Evet arkadaşlar. Bu arada herkes mantar ocağını görmüş oldu. Sadece bu noktadan hiç kıpırdamadan bu kadar mantar aldım. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar biraz önceki yerin bir metre ötesi. Başka bir mantar ocağı buldum. Şu anda göreceksiniz nereden başlıyor. Arkadaşlar. Nereden başlıyor göreceksiniz. Yok böyle bir güzellik ya. Şuraya bak. Abiciğim. Gördünüz mü? Şu dalı da alalım incitmeden. Mantar ocağı. Size hep söylüyorum. Diyorum ki. Oo, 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 gerisi de varmış bunun. Oy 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 oy. Ben bunu görmedim. Abi açtıkça bakın sanki bir çizgi halinde tam burada bitti. Ama ilerisi, daha ilerisi var. Yaklaşık iki metre uzunluğunda bir ocak. Şöyle incitmeden size göstermek için çabalıyorum. Bunlar yavrular. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Abi toplaması bir ayrı güzel bunun. Ha. Şu ileriye bakar mısınız? Şu anda son nokta bu gözüküyor. Daha ilerisini göremiyorum arkadaşlar. Oy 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 oy. Şimdi sizi şöyle şuradan bir alalım abi. Mantar ocağını.
Vay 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 vay. Abi daha ne diyeyim ben size? Nefes nefese kaldım. Toplayayım, ondan sonra konuşalım. Evet arkadaşlar. Zor şartlarda çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Yoruldum ya, vallahi yoruldum. Telefonu hassas bir yere koydum. Toplarken de çekeyim diye yattım vallahi, hem dinleniyorum hem de beraber mantarları toplayalım. Hızlı bir şekilde girdim abi. Yoksa bu mantar topla topla bitmez. Evet. Mantar ocağına girdik. Bugün yine şanslı günümdeyim. Kovamız da burada bu arada. Oh. Harika. Evet. Arkadaşlar. Artık çekim olduğu kadar. Ben şimdi mantarların derdine düştüm. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu güzel. Abi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir güzellik var mı ya? Böyle bir zevk var mı arkadaşlar? Söyleyin bana, var mı? Ah dayak. Dayak. Ama gerçekten şanslı günümdeyim. İstanbul'da mantar bulmak öyle kolay değil arkadaşlar, söyleyeyim size. Hele bir de kan, kanlıca. Şöyle oturduğumuz yerden <laughs> sık bir kilo. Bir de bu tertemiz, kurtsuz falan böyle mantarı bulmak.
Ha, oturduğum yerden Allah hem dinlendim hem de mantarları beraber topluyoruz. Şuraya bak. Eh yavrum eh. Abi böyle güzel mantar nerede gördünüz siz ya? Şuraya bak. Şimdi bakıyoruz. Evet. Burada yavrular kaldı. Yavruları hiç ellemiyorum. Evet. Bunların üzerlerini tekrardan ben örteceğim. Arkadaşlar. Evet. Bir tane şurada kalmış. Büyük. Ben buraya şimdi bir hafta sonra bir daha geldiğim zaman bir bu kadar daha buradan toplarım. Nasıl bulacağım derlerse, yani diyor sorarsanız, mantarcı her türlü bulur abi. Yeter ki istesin. Evet dostlar. Maşallah, subhanallah. Evet değerli dostlar. Yoruldum ya bugün. Ciddi yoruldum ama çok büyük zevk aldım. Gördüğünüz gibi bir kova kanlıca mantarı. iki üç tane de şemsiye mantarı buldum altta. Ama çoğunluğu kanlıca mantarı ve mantarın babası. Size yakından göstereyim. Uzaktan pek anlaşılmıyor. Evet, beraberce. Güzel bir gün oldu. Daha evde montaj yapacağım. Bu işler kolay olmuyor arkadaşlar. Hemen şimdi şu anda bugün çektiğim kanlıca mantarının nereden baksanız yirmi yirmi beş parçası var. Hepsini birleştireceğim. Kötü yerlere atacağım. Ondan sonra hazır hale getirip size izlemeniz için paylaşacağım. Kolay olmuyor. Ben de işte zevk alıyorum. Sizin desteklerinizle yedi yüzü geçti abone sayım. Bu arada onu da söyleyeyim. Hedefledik bin abone. Şimdi ben amatörce cep telefonundan çekip videoları birbirine ekleyip sade bir şekilde paylaşıyorum. Bu işi profesyonel yapan, yapanlar var. Ben o kadar e, zaman harcayamıyorum. E, o kadar da bilmiyorum açıkçası. Araştırmam lazım. Amatörce elimden gelince bu kadar oluyor.
Beğeniyorsanız aşağıdan beğeni tuşuna basabilirsiniz. Beğeni sayım artar. Ayrıca eş, dost, tanıdıklarınıza YouTube sayfamı, Abanalı Yollarda YouTube sayfamı tavsiye ederseniz abone sayım daha da çabuk yükselir. Evet, bugünlük de bu kadar oldu. Bu video son final kısmı olacak. O yüzden veda ediyoruz. altı Kasım iki bin yirmi günlerden Cuma, artık akşam üzeri oldu. Evimize gideceğiz. Herkese İstanbul'dan selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.